Merhaba sevgili büyükler. Trakya Astroloji'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Trakya Astroloji'nin geçtiğimiz günlerde bir çekimini yaptık. Bütün burçlarla ilgili paylaşımlar yaptık. Herkes bende o yok, bende bu yok. İşte ben yalancı mıyım, ben ikiyüzlü müyüm? Efendim akrepler öyle değildir, boğalar böyle değildir gibi bir sürü yorum geldi. E tabi ben astrolog muyum be? Zaten hiç anlamam burçtan burçtan. De burada açıyorum bir tane site. Ne denk gelirse okuyorum. Siz ne takılıyorsunuz benim ne dediğime be? Rahat olun. Keyfinize göre takılın. Dur bakalım neler varmış sizde. Şimdi bugün Trakya Astroloji'nin yeni bölümünde burçların güçlü ve zayıf yanlarından bahsedeceğiz. İlk burcumuz Koç. Koçlar ne yapıyorsunuz be? Koç burcunun güçlü yanı rekabetçi olmasıymış. Ancak zayıf yanı da güvensiz olmasıymış. Şimdi bir Koç burcunu bir kere kafasına koyduğu zaman başaramayacağı bir şey yokmuş. E ne güzel. Ne var bunda? Ben anlatayım diyorum, Koç burcu diyorum, kafasına koydu mu diyorum her şeyi yaparmış diyorum. Bir tanesi gelmiş eski sevgilisi Koç herhalde. Dik koçların Allah belasını versin. E ne yaptı adam sana, ne yaptı be ya? Adamın ne suçu var? Kafasına koyduğunu yapıyor. Demek ki senden ayrılmayı kafaya koymuş olabilir. Bir de böyle düşün. Onlar için, koçlar için hiçbir dağ geçilmeyecek kadar yüksek değilmiş. Her şeyi yapar onlar bak. Bu koçlar var ya. Ne şeytan onlar. Tabii kesin Ferhat da koç burcuydu. Bak dağları mağları deldi. Kafaya koydum demek ki yapıyorlarmış. Eğer onların dizginlerini serbest bırakırsanız güvenlerini zedeleyecek sahte bir imposter sendromu yaşayabilirlermiş. Güvenlerini zedeleyecek sahte bir imposter sendromu durumuyla karşı karşıya kalabilirmişsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki Ender imposter ne be ya? Valla ben de bilmiyordum. Girdim baktım, imposter sendromu bireyin kendi kazandığı başarıların tesadüf olduğuna inanması, yeteneklerini görmezden gelmesi ve zekası hakkında ciddi şüpheye düşme durumuymuş. Yani diyelim siz bunlara böyle bir şey yaptınız. Hani dizginlerini serbest bıraktınız, güvenini zedeleyecek bir şey yaptınız. Hemen tribe giriyormuş, tamam mı? Zaten işte ben hiç zeki değilim. Efendim zaten benim kurduğum holding zaten tesadüfen kuruldu. Ben zaten olimpiyat madalyasını götümle aldıydım gibi böyle tribe giriyorlarmış koç burçları, haberiniz olsun ama bu sahte bir durum söz konusuymuş. Çünkü hani sen öyle değilsin, sen aslansın, sen yaparsına ihtiyacı varmış biraz koçların. Hayırlısı olsun bakalım. Koçlar azimliymiş. Azimli sıçan betonu deler derler ama buradaki sıçan tabi sıçmaktan bahsetmiyoruz. Bu bayağı kemiren sıçandan bahsediyoruz. Koç burcularımız böyleydi. Sevgili koçlar, yalanım varsa yorumlarda yapıştırın.